Zekai, e, eminsin değil mi? Şile değil bu, farklı bir yer. Ah, hayır Arif, Şile değil. Bu bir ülke, Şili. Neyse sıra sende. Asya'dan bir ülke söyle. Hmm, um, ne söylesem acaba? Hiya! Hoy! Hiya! Hoy! Aa! Ne yapıyorsun ufaklık? E, affedersin Şebnem. E, Arif'e ipucu vermeye çalışıyordum. Hmm, tamam, buldum. <laughs> ülke geliyor. Ha! Ya! Hay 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 hay. Şimdi sen de Asya'dan bir ülke söyle hadi. Asya'dan bir ülke. Ha, ha Nepal. Ne? Nepal ne? ne Palne? Palne değil. Nepal. Ben bilmiyorum. Şebnem niye zor ülke söylüyorsun? O zaman Nepal günün ikinci ülkesi. Müzik gelsin. Asya'nın güneyinde kocaman dağlarıyla bembeyaz yamaçlarıyla duruyor orada Nepal. Dünyanın çatısı, işte Himalayası. Bak bak bir hiç kar kaplı etrafı. Güneyinde Hindistan, kuzeyinde Çin. Nepal'e giderler Everest için. Everest'i biliyorum çok yüksek bir dağ değil mi? Sadece çok yüksek. Asya'nın günleyinde küçük tatlı bir ülke Nepal derler oraya ünlüdür dağlarıyla. Hadi ufaklık sıra sende Kuzey Amerika kıtasından bir ülke söyle. Muhteşem yemekleriyle ünlü Meksika. Ha! Meksika dalgası. Hadi yapalım. Ha hadi yapalım. Hadi. Hadi. Bir, iki, Ar üç. Ufaklıklar. <laughs> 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 dalga mı geçiyorsunuz? Evet. Seninle Meksika dalgası geçiyorlar. <laughs> Çok güzel. Evet. Ne soğuk ki? Meksika çok sıcak bir ülkedir. <laughs> Merve, çabuk. Yeni bir şaka gelmeden Afrika'dan bir ülke söyle. Çabuk, fil dişi sahili. Ee, yok artık fillerin sahili mi var? Arif, fillerin sahili değil. Orası fil dişi sahili. Afrika'da bir ülke. Öyle değil mi Sakine abla? Ah, ah e, sahil mi? Yok yok ee, bu servis çevre yolundan gider. <laughs> fil dişi sahili, Fil dişi, günün üçüncü ülkesi. Müzik gelsin. Afrika'da bir kıyı, Fil dişi onun adı. Kıtanın batısında hava çok sıcak orada. Kesin orada bir sürü tabi var, su aygırı leopar Farklı farklı yılanlar, sulak yerde timsahlar Çok heyecanlı bir yerdir, iklimi tropiktir Denizden uzaklaşınca karasala geçilir Bir ülke Afrika'da, kıtanın batısında Onun adı dişi, o fil dişi sahili. Saydığınız bütün ülkelere gittim ama yakında fil dişi sahiline tekrar gideceğim. Aa, <laughs> neden Hüsnü amca? Çünkü o civarda yeni bir ada keşfetmek üzereyim. <laughs> Ay, Yusuf, hadi evine geldik. Hazırlan. Ha, e, tamam tamam. Ne adası Hüsnü amca? <laughs> Dünyanın en iyi yemeklerinin yapıldığı yemek adası. Ne? <laughs> yemek adası mı? Tam evime geldim ama. Şimdi anlatılacak hikaye mi bu Hüsnü amca? Kaçırdın ufaklık. Hüsnü. ve evden okula Servis oyunlarla her zaman yolda Keşke gibi bir Yusuf Süper zeka zekayı Murat biraz sinirli Merve ise hep neşeli Şebnem havalı biri Arif çok iyi basketçi uyansak yine abla <laughs> hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.